Gecelerimiz huzur, günlerimiz neşeyle dolmalı. Yani kısacası ev dediğin Avenir olmalı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli izleyicilerimiz, Sorgun Müftülüğümüzün hazırlamış olduğu Din Ekseninde Hayatımız adlı programımızda beraberiz. Bugün Sorgun Müftülüğü Şube Müdürümüz Nadir Yiğit Hocam'la ahde vefa konusunu konuşacağız inşallah. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim hocam. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah hocam. Çok teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor çalışmalar hocam?
Şükür hocam. Elhamdülillah. Güzel gidiyor.
Allah kolaylıklar versin.
Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun hocam.
Hocam bir yedi Ekim Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle bir kutlamamız olacak inşallah.
İnşallah.
bir yedi Ekim tarihleri arasında. Bu kutlamamız, kutlamamızın konusu ahde vefa olacak.
Evet.
Bugün siz de ahde vefayı konuşacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Allah razı olsun hocam. Öncelikle Sayın Hocam, bizleri yaratan, yaşatan, nimetlerle donatan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimize sonsuz salavatlar olsun. Mağfiret ve rahmet bütün Müslüman kardeşlerimiz üzerine olsun. Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen R T V altmış altı izleyicilerimizle sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Değerli hocam, dediğiniz gibi bir yedi Ekim tarihleri arasında cami ve din görevleri, camiler ve din görevleri haftamızdır. Bu sebeple bu seneki temada cami, din görevlileri ve vefa konusu olması münasebetiyle inşallah biz de bu iki haftalık programımızı vefa üzerine ayırdık. Ee, özellikle buradan tüm din görevlilerimizin e, camiler ve din görevlileri haftalarını, haftalarını tebrik ediyorum. E, Allah onlardan razı olsun. E, bir özellikle bir teşekkür de şu yönden yapmak istiyorum. E, din görevlilerimiz özellikle bu pandemi sürecinde vefa gruplarımızda, filyasyon ekiplerimizde gerçekten büyük gayret sarf etmişlerdir. Hepsine ayrı ayrı buradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam.
Evet.
Hocam e, ahde vefa dedik.
Evet.
Ahde vefa nedir? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet. Ahde vefa. Özellikle e, Sayın Hocam, ahde vefa bir Müslümanın özellikle en büyük karakteristik özelliklerinden biridir de olmazsa olmaz ahlaki şartlarından bir tanesidir. Evet. Arapça olan vefa sözcüğü Sayın Hocam sözünde durma anlamına gelmektedir. Ahit ise söz vermek demektir. Ahde vefa ise verilmiş olan sözün yerine getirilmesi ve verilmiş olan bir sözleşmenin e, yerine getirilip e, yerinde uygulanmasıdır sevgili hocam.
Vefası, sevgisi gerçekten kalıcı olan insanlara ne diyoruz? Vefalı insanlar diyoruz değil mi sevgili hocam?
Evet, evet.
Evet. Ama vefasız olan, sevgisi geçici olan, dostluğu geçici olan, ailevi ilişkileri geçici olan insanlarda ne diyoruz? Vefasız insanlar. Evet. Sözümün de başında söylemiş olduğum gibi bir Müslümanın kesinlikle ve kesinlikle ahlaki erdemlerinden bir tanesi de ahde vefadır. Ahde vefa kişinin emin ve güvenilir olduğunun bir karakteristik özelliğidir sevgili hocam. İşte buna baktığımız zaman sevgili Peygamber Efendimiz'de değil mi? Bunları görüyoruz. Ahde vefayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da kendi hayatında, kendi yaşayışında, e, hadislerinde, sözlerinde bunlara rastlıyoruz. Bir örnek verecek olursak, e, Peygamber Efendimiz zamanında siyahi bir kadın sürekli Ravza'yı temizlermiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün göremiyor e, namaz esnasında camide. Diyor nerede bu kadın? Diye sorduğunda diyorlar ki ya Resulallah o geçen hafta vefat etti. Diyor ki bana niye haber vermediniz diyor. Ve koşarak onun mezarının başına gidiyor, orada dua ediyor ve onun bağışlanması için Rabbime dua ve niyazda bulunuyor. İşte bu nedir? O kadının Ravza'ya hürmetinden dolayı Efendimizin vefasıdır. Yine aynı zamanda süt annesi Halime'yi gördüğü zaman üzerindeki elbisesini çıkarmış. Resulullah Efendimiz yere serer, anneciğim anneciğim diyerek etrafında bir pervane gibi dönermiş. Bu da süt annesine karşı vefası. Yine aynı zamanda Hazreti Hatice'nin bir gün bir dostu geliyor. Hazreti Hatice vefat ettikten sonra tabi Hazreti Ayşe ile Ayşe validemiz de evli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bu yaşlı kadına çok büyük bir muhabbet besliyor. Efendim ilgi gösteriyor. Ve kadın gittikten sonra Hazreti Ayşe soruyor. Ya Resulallah bu ilgi nedir? Bu alaka nedir anlayamadım. Efendimiz de buyuruyor ki ey Ayşe, o Hazreti Ayşe'nin dostu diyor. Biz e, evliyken o evimize sık sık gelip giderdi diyor. Hazreti Hatice olan vefamdan dolayı diyor onu öyle karşıladım diyor. Yani Efendimizin birçok hadis-i şeriflerinde hayatına baktığımız zaman sevgili hocam vefayı görüyoruz. Sevgili hocam vefa hatırlamaktır. Vefa kopmamaktır. Vefa ayrılmamaktır. Vefa terk etmemektir. Vefa içerisinde bulunduğu sorumluluğu hissetmektir. Vefa kendini bilmektir, dönüp insanın kendisine bakmasıdır. Vefa dostuna asla ve asla, sevgisine asla ve asla ihanet katmamasıdır. Vefa. Vefa sözünde durmak, sadakat göstermek. Yani kısaca vefa doğru olmak, dürüst olmak, e, samimi olmak ve verilmiş olan söz ve akitte yerine getirmektir sevgili hocam. Kısaca vefayı böyle tanımlayabiliriz. Kısaca ve ayette de Rabbim şöyle buyuruyor. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu evfu bil ukud. Ey iman edenler, akitlerinizi yerine getirin buyuruyoruz Rabbim de. Evet. Vefaya böyle bir giriş yapabiliriz sevgili hocam.
Evet hocam. Hocam e, vefa duygusu ve özellikleri nelerdir?
Evet. Evet sevgili hocam.
Vefa duygusu.
Evet, vefa duygusu da çok önemli. Gerçekten e, vefasız insanlarda bu duygu olmaz biliyorsunuz.
Vefa sahibi insanlarda bu duygu oluşur. Bu duygu da yani erdemli insanlarda oluşur sevgili hocam. Vefa fedakarlık dedik, samimiyet dedik, dürüstlük gerektiren insanın yüreğinde hissettiği yücel ve asil bir duygudur sevgili hocam. Bu duygu vefasızlarda olmaz. Vefa sözünü tutmaktır, verdiği sözü yerine getirmektir sevgili hocam. Vefa yine bu duygu sevgili hocam, e, nefis, nefsine bir bahçe yapıp ve bu bahçesini vefa tohumlarıyla ektikten sonra o cehennemini cennete çevirmektir. Bu duygudur. Vefa duygusu aynı zamanda kişide dürüstlüğü, doğruluğu ve karşısındaki kişide empati, empatiye yol açar. Yani karşısındaki kişiye bir söz verdiği zaman o akdini, o sözünü yerine getirmelidir. Şöyle düşünecek. Yani o karşıdaki muhatap ben olabilirim. Yani bir empati kurması. Değil mi? Evet. Ahde vefa ise ilgiyi, alaka, ilişkiyi kesmemek. Sevgi, saygı ve ilgi göstermek, hürmet etmektir. Sevgi, insanlık, doğruluk, akıllılık ve dostluk gibi vefa da iyi insanın özelliğidir sevgili hocam. Yani vefasız ve cefasız insanlarda bu duygu asla ve asla olmaz. E, aşkın meyvesidir vefa. Aşkın duygusudur vefa. Vefa ilahi aşkın inciye dönüşmesidir. Vefa aşkı artıran, onu besleyen en yüce asil duygudur değerli hocam. Yine tekrar diyorum, bu duygular, bu vefa duyguları vefalı insanlarda oluşan bir erdemdir sevgili hocam.
Evet hocam. Hocam e, kimlere karşı vefalı olmalıyız?
Evet. Sevgili hocam, kimlere karşı vefalı olmalıyız? Öncelikle e, herkese karşı vefalı olmalıyız ama e, ilahi aşkla baktığımız zaman şöyle Allah'a karşı, peygambere karşı, sevgiliye karşı, diğer insanlara karşı, yani bunları bu kategoride toplayabiliriz. Allah'a karşı vefalı olmalıyız. Neden? Çünkü Bezmi Elest'te biz Rabbimize bir söz verdik değil mi? Rabbim ben kimim dediğinde tüm ruhlar alem ne dedi? Sen bizim Rabbimizsin dedi.
Elestü bi rabbikum kalu bela.
Evet. Evet, elhamdülillah. Öyle dedik. Rabbimize orada bir söz verdik değil mi? Bir misak oluştu orada. Bir söz verildi. Yani insan günümüze baktığımız zaman büyük bir dünyevileşme içerisinde Rabbine vermiş olduğu o sözü unutuyor maalesef. İşte bu vefasızlıktır sevgili hocam. İlk önce kişi kendisini yaratana ne yapması lazım? Vefa duygusunu göstermesi lazım. Evet. Şimdi e, Rabbime vefa duygusunu göstermemiz lazım. Çünkü Rabbim bizleri çeşitli nimetlerle donatmış sevgili hocam. Mesela özellikle geçmişe baktığımız zaman mesela Sebe halkı hatırlarsanız Rabbim onlara çok genişlik, rahatlık verdi. Yüz binlerce köşkler, hayvanlar, bağlar ihsan etti. Ama Rabbimizin bu vermiş olduğu nimetlere karşı yine de ne yaptılar? Geçmişteki bazı kavimler inanmadı, nankörlük yaptı. İşte vefasızlık yaptılar. Vefa göstermedikleri için de Rabbim ne yapmıştı onlara? Cezalandırmıştı sevgili hocam. Yine aynı zamanda Peygamber Efendimiz'e vefa diyoruz. Çünkü Resulullah bu dini kolay meydana getirmedi sevgili hocam. Hayatına baktığımız zaman. Yani biz şu an hazır olan <laughs> meyve yiyoruz değil mi?
Yani Resulullah'ın o çalışması, o vefalı çalışması, o gayretleri değil mi? Yani putperestlikle ulaşan bir kavmi ne yaptı? Yola getirdi sevgili hocam. Şirkten, putlara tapmaktan, cehaletten, zulümden o insanları kurtardı. İşte bunların yerine tevhid inancını, Kur'an'da da ne diyor Rabbim? Şüphesiz sana biat edenler diyor. Peygamber Efendimiz açısından Allah'a biat etmişlerdir ya Resulullah diyor. Allah'ın eli onların elinden üstündür. Bu biattan dönen kendisine zarar etmiştir Rabbim. Allah ile ahdettiği şeyi vefa edene gelince Allah ona pek büyük bir ecir verecektir buyurarak da Rabbim ne yapıyor ayet-i kerimede? Bu mükafatta bulunuyor. Peygamber Efendimizin de diğer bir ismi El-Vafi'dir. Yani El-Vafi sözünde duran, sözünü yerine getiren, el emin güvenilir insan şeklinde de yorumlanmaktadır sevgili hocam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, nübüvvet gelmeden önce o kadar insan etrafında toplanmıştı. Ne için sevgili hocam? El emin sıfatıyla değil mi? Vefalıydı. Ve o zamanın o devrin bankasıydı. Herkes ona güveniyordu. Yani vefalı olması, el emin olması, bu sıfatları kendisi taşıması suretiyle o kadar insan ne yapmıştı? Kendi etrafında toplamıştı.
Düşmanları bile kendisine güveniyordu.
Tabii güveniyordu. Evet. Yani e, peygamberlik geldiğinde ne demişti? Yani kendi akrabalarını topladığında ben size bir şey söylemeyeyim. Şu Safa tepesinin arkasından bir düşman geleceğini söylesem inanır mısınız diyor değil mi? Hepsi Ebu Cehil dahi inanırız ya, inanırız ya Muhammed dediler değil mi? Yani o kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a güveniliyor. Neden? Çünkü el emin sıfatı Efendimiz'i o seviyeye getirmişti. Vefalıydı Efendimiz.
Ve vefalıydı.
Evet. Sevgili hocam, sevgili vefa dedik. E, aile bireylerimize, çocuklarımıza, eşimize karşı da ne yapmamız lazım? Vefalı olmamız lazım. O kadar insan var ki şu an toplum içerisine baktığımız zaman ailelerin çatırdadığını görüyoruz. Yuvaların yıkıldığını görüyoruz. İşte bu neden? Vefasızlıktan, işte darda ve düşkünlükte ne yapıyoruz? Söz veriyoruz değil mi? Bu aile yuvasını birlikte sürdüreceğimize dair sözler veriyoruz ama sorumluluğumuzu unutuyoruz, vefasız davranıyoruz ve o kadar insan mağdur oluyor sevgili hocam. Demek ki sevgili, sevdiğimiz insanlara karşı da vefalı olmamız lazım. Anne babamıza karşı, kardeşlerimize karşı, komşularımıza karşı. Yani kısaca top, bir Müslüman toplum içerisinde herkese karşı vefalı olmalıdır sevgili hocam. Evet. Sevgili vefa dedik. Diğer insanlara karşı vefalı dedik. Bir Müslüman olmazsa olmaz en büyük ahlaki erdemlerden biri vefadır dedik sevgili hocam. Ee, bunu da Peygamber Efendimizin yaşayışına baktığımız zaman çok net bir şekilde görüyoruz.
Görüyoruz. Sevgili hocam, şimdi ahde vefa ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de nasıl mesajlar var, ne gibi mesajlar var? Bize bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Evet. Kur'an-ı Kerim'de Rabbim Fetih Suresinin özellikle onuncu ayetinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullahu fevga eydihim femen nekese fe innemâ yenküsü alâ nefsi ve men effâ bimâ âhede aleyhullah feseyuti ecren azîme. Sadakallahu azim. Sana biat edenler ancak Allah'a biat etmiş olurlar.
Allah'ın eli onların ellerinin üzerinedir. Verdiği sözden dönen kendi aleyhine dönmüş olur. Allah'a verdiği sözü yerine getirene Allah büyük bir mükafat verecektir. Yani Allah'ın adını anarak yemin etmek, söz vermek değerli hocam büyük bir sorumluluk getiriyor. Yani büyük bir manevi sorumluluk getiriyor.
Allahu Ekber.
Buradan hele hele bir de bunun tam tersini düşünelim sevgili hocam. Yalancı şahitlik yapanlar, Allah'ın adını anarak değil mi? Bunların durumu ne olacak? Evet, yani Allah onları, yani Allah'ın sözünü yerine getirenlere büyük bir mükafatın verileceğini Rabbim e, burada bizlere bildiriyor. Ali İmran'da şöyle buyuruyor yetmiş yedinci ayette Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yeşterûne biahdillahi ve îmânihim semenen galîlen ulaike lâ halaga lehum fil âhireti ve lâ yukellimuhumullahu ve lâ yenzuru ileyhim yevmel kıyameti ve lâ yüzekkîhim ve lehum azâbun elîm. Sadakallahu, sadakallahu azim. Şüphesiz diyor Allah'a verdikleri sözü ve yeminlerini az bir karşılığa değişenler var ya, işte onların ahirette de bir pay yoktur. Allah kıyamet günü onlarla konuşmayacak, onlara bakmayacak ve onları temizlemeyecektir. Onlar için elem dolu bir azap vardır. Fetih Suresinde Rabbim büyük bir mükafatın verileceğiyle müjdeliyor. Ali İmran Suresi yetmiş yedinci ayet-i kerimesinde Rabbim işte tam tersini yapan ahde vefa gösterme cefasızlara da Rabbim büyük bir azabın verileceğinden bahsediyor sevgili hocam.
Ahde vefa göstermeyenlerin.
Evet. Ayetlerde kısaca böyle örnek verebileceğim. Bir mükafat bir de cezadan bahsettik.
Evet. Evet hocam. Hocam e, ahde vefa ile ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri e, ne şekilde hadis-i şeriflerinden şöyle e, bize hatırlatabileceğiniz bir şeyler var mı acaba?
Evet. Evet. Tabii ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ahde vefa konusunda hadisleri var sevgili hocam. Şöyle buyuruyor hadis-i şeriflerinde. Enes bin Malik yoluyla gelen bir hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah'ın Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bize hutbe verdiği zaman mutlaka şöyle buyururdu. Emanete riayet etmenin imanı yoktur diyor. Emanete riayet etmeyenin imanı yoktur. Ahde vefa göstermeyenin ise dini yoktur buyuruyor. Evet. İbn-i Hanbel yoluyla gelmiş bu aynı zamanda. Ebu Bekre'nin naklettiğine göre Efendimiz şöyle buyuruyor hadis-i şeriflerinde. Kim bir zimmi, yani antlaşmalı bir gayrimüslim vatandaşı diyor, antlaşmalıyken öldürürse Allah ona cenneti haram kılar buyuruyor. İbn Abbas'tan gelen bir rivayette Efendimiz şöyle buyuruyor. Kardeşinle düşmanlığa varan tartışmaya girme. Onunla kırıcı şekilde şakalaşma ve ona yerine getirmeyeceğin bir sözü asla verme buyuruyor. Evet. Akitlerden verilmiş olan sözlerden bahsediyor.
Eğer verdiysen diyor o sözünü yerine getir buyuruyor. Evet. Zeyd bin Erkam'dan naklediğine göre efendim şöyle buyuruyor. Kişi yerine getirme niyetiyle kardeşine bir söz verir. Ancak onu yerine getiremez ve zamanında sözünü tutmazsa günahkar olmaz diyor. Yani bir sıkıntısı olursa onu diyor o kardeşine de söylerse, örnek veriyorum bir borcun var zamanda ödeyemedin ama ne yapacaksın? Bunu kardeşine zamanda söyleyeceksin. Yani şu sıkıntılarımdan dolayı ödeyemiyorum, kusura bakma. Başka bir zamanda, başka bir günde ödeyeceğim diyerek hatırlatacaksın. Evet. Ubade bin Samit'ten nakledildiğine göre bir peygamberimiz hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Bana kendi adınıza altı şeyin güvencesini verin diyor. Ben de size cennetin güvencesini vereyim. Bakınız. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Bir. İki. Söz verdiğinizde sözünüzde durun. Üç. Size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. İffetinizi koruyun. Gözlerin bakılması yasak olan şeylerden sakının ve ellerinizi haramdan çekinin. İlk üç maddeyi hatırlasayın hocam. Konuştuğunda yalan söyleyenler, söz verdiğinde sözüne durmayanlar ve emanete ihanet edenler neyin özellikleri hocam? Münafık değil mi? Münafık olmanın özelliklerinden üç tanesi bunlardı. Konuştuğunda yalan söyler diyor, söz verdiğinde sözünde durmaz ve emanete ihanet eder buyuruyor.
Söz veriyorum.
Efendimiz ne yapıyor? Bunların tam tersini yapanlar ve üç tane daha eklemiş oraya. İffetini koruyan, gözleri haramdan koruyan, ellerini haramdan koruyana diyor. İşte cenneti müjdeliyorum diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet. Yani sevgili hocam, e, hadisler konusunda Efendimiz e, vefa konusunda, e, akitler konusunda, sözler konusunda bizlere e, bu mesajları bildiriyor.
Hocam e, çok teşekkür ederiz. E, Ahde Vefa'yı ayetler ve hadisler ışığında hatırladık.
Evet.
Hocam son olarak Ahde Vefa ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, kısaca e, ahd-i vefa dedik sevgili hocam. Sözümüzde başında başladığımız gibi bir Müslüman özellikle olmazsa olmaz e, özelliklerden bir tanesidir. Yani bir Müslüman vefasız olamaz sevgili hocam. Bir Müslüman vefasız olamaz. Vefalıdır çünkü Müslüman inanıyor ki öldükten sonra hesap var, nizam var. Ee, en küçük şeyden bile, değil mi, zerre miktarı şeylerden bile hesabına çekileceğini bildiği için kesinlikle ve kesinlikle Müslümanda Allah korkusu var. Kalbinde, vicdanında Allah korkusu var. Vefasız olamaz. İşte bunun için e, bazı insanlar e, e, bazen nefislerine uyarak yanlış yolda gidebiliyorlar. E, mesela ailevi meselelerde ufak tefek sözlerle yuvalarını parçalayabiliyorlar, vefasız olabiliyorlar, çocuklarını açıkta bırakabiliyorlar. Bunun için bu da tabii insanın e, nefsine bir ayar verememesinden kaynaklanan sorunlardır. Bunun için kesinlikle dikkatli olmamız lazım. Şu üç günlük dünyada hiç kimseyi üzmenin, kırmanın bir anlamı yok sevgili hocam.
Evet.
Vefalı olmalıyız. Vefalı olursak o zaman emin oluyoruz sevgili hocam. Güvenin anahtarı vefadır. Unutmayın bakınız. Toplum içerisinde bir insanlar eğer bizi güvenilir, emin, doğru, dürüst diyerek eğer bizi parmaklarıyla gösteriyorlarsa bilin ki vefalıyız. Ama insanlar bizi tam tersine parmaklarıyla bu yaramaz adam gerçekten toplum için toplumun yüz karası diyerek parmaklarla gösteriyorlarsa bilin ki vefasız insanız. Ne yapmamız lazım? Kendimize çeki düzen vermeliyiz. Sevgili hocam tekrar diyorum, vefa aşkın meyvesidir. Vefa ilahi aşkın inciye dönüşmesidir. Vefa aşkı artıran, onu besleyen güçlü ve asil bir duygudur. Vefalı olmak insanlığın da en büyük karakteridir. Bunun için e, şu üç günlük dünyada ne yapmamız lazım değerli hocam? E, vefalı olacağız. E, hiçbir dostumuzu, kardeşimizi üzmeyeceğiz ve bu doğrultuda yaşamımızı sürdüreceğiz diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bu hafta Ahde Vefa'ya bir giriş yaptık.
Allah razı olsun. Evet.
İnşallah önümüzdeki haftanın konusu da yine e, camiler ve din görevlileri haftası ve Ahde Vefa konusu olacak inşallah.
Din görevlisi. Ahde vefa. İnşallah hocam.
E, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum sana hocam.
Bir başka programda tekrar konuk etmek isteriz hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Sorgun Müftülüğümüzün hazırlamış olduğu Din Ekseninde Hayatımız adlı programımızda Sorgun Müftülüğü Şube Müdürümüz Nadir Yiğit hocamızla Ahde Vefa'yı konuştuk. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ederiz.
Memleket dediğin insana türküler yazdırmalı. Sevgimiz de gönlümüz de geniştir bizim. Haliyle soframız da geniş olmalı. Gecelerimiz huzur, günlerimiz neşeyle dolmalı. Yani kısacası ev dediğin avenir olmalı.